Herkese merhaba arkadaşlar. Altınkum Yeşilkent'teyiz. Yeşilkent yolundayız arkadaşlar. Denize yakın konumda. Hatta denize çok yakın konumda. 380 metrekare arsa içerisinde 4+1 çok geniş bir villa sahibi olabilirsiniz. Fiyat artmadı. Fiyat eski fiyat. 2 milyon 800 bin TL arkadaşlar. Bu fiyattan daha uyguna bu çevrede yer bulmanız imkansız. Bundan daha geniş de yok. Burada iki tane girişimiz var. Birisi kapalı garaj girişi. Oraya 2-3 tane araç park edebiliyorsunuz. Orayı şu an gösteremeyeceğim. Anahtarı yok ama 2-3 tane araç park edebiliyorsunuz arkadaşlar. Kepenk sistemiyle de kapalı otomatik kepenk sistemiyle de çok güzel bir villa izleyeceksiniz. Balkonlar harika, taş duvar işçiliği var. Havuzumuz harika, muhteşem bir yer. Gerçekten çok güzel bir yer. Burası yaya girişimiz. Girdiğinizde böyle taş duvar işçiliğini görüyorsunuz. Aralara da böyle küçük ışıklar bırakılmış. Sokak lambaları gibi bir ışık bırakılmış. Çok da güzel olmuş arkadaşlar. Ağaçları çok. Peyzajı çok. Arkada meyve bahçesi gibi çok güzel bir alanınız da var. Ona da bakacağız. Buraya bir salıncak koymuşlar. Oturulmuş bir evdi. Bu giriş de çok hoş olmamış mı? Bak bu şekilde aslanlı falan. Bunu birazdan bakacağız. İyice inceleyeceğiz. Detaylı detaylı. Yağmur da çok yağdı bugün. Böyle güzel bir arka bahçeniz var. Bademinden zeytinine kadar mükemmel bir bahçeniz var arkadaşlar. Altta bir de deponuz var bu arada. Depoya da giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Güzel bir barbekü alanımız var. Buraya da bir masa bırakılmış ama bu masa verniklenmesi gerekiyor tekrardan bir. Yoksa şişer iyice. Yan tarafında da zeytin ağaçlarıyla birlikte mükemmel bir bahçe haline gelmiş. Bu zeytin ağaçları sizin bir yıllık zeytininizi karşılayabilir. Bitti mi? Bitmedi. Ön tarafta da bahçemiz var. Şimdi burada çok güzel bir havuzumuz var. 30-35 metrekare büyüklüğünde geniş bir havuz arkadaşlar. Geniş bir havuz. Yeşilkent'teyiz. Didim'in en nezih semtlerinden bir tanesiyiz. Hatta en iyisi denilebilir. En iyisi denilebilir. Muhteşem bir villa. Şimdi içeride zaten eksikler vardı. Onlar da tamamlandı. Ön bahçemizde nelerimiz var? Burada da geniş bir bahçe alanımız var arkadaşlar. İstediğiniz gibi burayı hobi bahçesi olarak da değerlendirebilirsiniz. Meyve ağaçlarıyla dolu güzel bir bahçe burası. Balkonlarımız çok geniş. Balkonlarımız çok geniş. Evin görüntüsü harika. Biraz da böyle akşam saatlerini bekledik ki hani siz aydınlatmasını da görün, içeriği de görün, dışarıyı da görün. Net bir şekilde anlatalım size istedik arkadaşlar. Burada otomatik panjurumuz yok. Bu elle eski tip otomatik panjurdan eski olan bir panjur sistemi. Cümleyi toparladık. Sütun çok güzel olmuş bak. Böyle dik dik yapılırsa daha da güzel duruyor. Görüyor musun bak? Çok güzel durmamış mı? Mesela bunu yan yapıyorlar. Ama çok güzel olmuş. Gerçekten güzel durmuş. Tabi aralarda derz atılsaymış böyle çok daha şekilli olabilirmiş. Katman katman olması da çok iyi arkadaşlar. Altta depomuz var. Burası da depo.
Eve girişimiz harika. Eve girişimiz harika. Böyle aslanlı kapıdan geçiyormuş gibi bir his veriyor. Çorum, Alaca, Höyük gittiyseniz, gitmediyseniz kesinlikle gidin. Memleketim diye söylemiyorum. Alacahöyük'te Hititlerin başkenti. Orada bir aslanlı kapı var. Aslanlı şehrin giriş kapısı. Böyle aslanlar var ama tabii bu kadar böyle küçük küçük değil. Kocaman kocaman aslanlar var. Kesinlikle bakın arkadaşlar. Devamında da böyle bir girişimiz var. İstenirse burası tamamen kapatılabilir. Size kalmış. İsterseniz kapattırabilirsiniz. Şimdi bu ev alttan ısıtmalı aynı zamanda. Onu da söyleyelim hazır yeri gelmişken. Girişimiz çok güzel. Yukarıya çıkış merdivenleri sağ tarafta. Bunun karşısında bir banyo lavabomuz, bir tane de salon mutfağımız var. Salon mutfak deyip geçmeyin. Çok geniş. Devasa boyutlarda. Bakacağız şimdi oraya. En sonunda lavaboya bakar yukarıya çıkarız. Hemen karşı tarafta salon mutfağımız mevcut. Ev çok geniş arkadaşlar. O kadar geniş ki. Ölçelim. 5.37'ye 5.37'ye 9.35. 5.37'ye 9.35 boyutlarında muhteşem bir salon mutfak. Buraya iki tane 1+1 sığdırabilirsiniz. Düşünün, iki tane 1+1'lik bir salonunuz var arkadaşlar. Buradan istenirse ayrılır. Ayrı mutfak tarzında yapılabilir. Ada mutfak bırakılabilir. Bar yapılabilir. İstediğinizi yapabilirsiniz. Eksikleri var mı? Bana göre belki olabilir. Tabii kişiden kişiye de değişir arkadaşlar. Mutfak dolaplarını mesela beğenmeyebilirsiniz. Ama ben masraf etmek istemiyorum derseniz de mutfak dolaplarının kapaklarını değiştirerek renk tercihlerinizi farklı yönde seçebilirsiniz. Bu da bir tercihtir. Bu granit çok farklı bir granit değil mi? Böyle acayip bir granit var. Mor, turkuaz birbirine girmiş. Renk çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Farklı bir renk olunca hiç görmedik mesela. Tezgah arası eski. Bu tezgahlarda olan aralardan arkadaşlar. Güzel bir zemin rengimiz var. Ama dediğim gibi mutfağı isterseniz değiştirebilirsiniz. Bakalım eksikleri varsa zaten söylüyoruz. İnanın şu an sıfır. Gerçekten sıfır ayarında. Hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. Hiçbir sıkıntısı, problemi yok. Bu gider ya, bunu atarsınız. Bunu atarsınız. Bu olmaz yani. Bu eve yakışmaz. Hiçbir sıkıntısı yok. Ama bunu atarsınız arkadaşlar. Şu şöyle gider. Komple atılır orası. Yakışmıyor yani. Bu eve yakışmaz burası. Güzel bir alan. Elle açtığınız için belki biraz yorucu olabilir ama bunların hepsini otomatik panjur yaptırdığınızda ödeyeceğiniz rakam da 30-35 bin TL gibi bir rakam. Son güncellemelerden sonra tabii 50-60'a da çıkmış olabilir ama ev çok uygun. Emsalleri şu an çevredeki satış rakamları 4 milyon civarlarında. Bunu da değerlendirin. Aşağıda garajımız ve Depomuz var arkadaşlar. Burada da güzel bir banyo lavabomuz var. Şimdi burası da Japar'ın gömme rezervuarı mevcut. Burada yine gördüğünüz gibi duşakabinimiz çok şık. Gayet geniş ama yukarıda daha detaylı inceleyelim. Burası biraz karanlık duruyor. Girişimiz çok güzel. Buraya bir vestiyer bırakılabilir ama giriş kısmındaki koridora da bir vestiyer yapılabilir. Şimdi orta katta neyimiz var? 3 tane oda, 2 tane ortak kullanım banyo lavabomuz var. Şimdi hepsine bakacağız. İlk önce buradaki banyo lavabodan başlayalım. Banyo lavabolar tamamen yeni yapıldı arkadaşlar. Japar markanın gömme rezervuarı mevcut. Burada GPD markanın bataryaları var. Gördüğünüz gibi duşakabin çok geniş ama engelli bir bireyiniz varsa ya da yaşlı bir bireyiniz varsa bu duşakabinler olmaz. Bunun altının kesilmesi gerekiyor. Rampa yapılması gerekiyor. Güzel bir alan. Tavan yüksekliği çok iyi değil mi? Gerçekten çok güzel. Ölçmek istiyorum tavan yüksekliğini. Ölçelim. 2.65. Yan taraftaki odadan başlayalım arkadaşlar. Burası biraz daha küçük bir oda. Ama balkonu geniş. Çocuk odası olarak değerlendirebilirsiniz. 2.96'ya 3.85 boyutlarında bir oda burası. Hemen balkona da çıkalım. Balkonu da gösterelim. Sineklikleri de var. Balkon da çok güzel. Geniş bir balkonu var. Buradan havuzu görebiliyorsunuz. Taş kaplama işçiliği var. Sütunla aynı renkte yapılmış. Ev güzel aslında. Spotlar değişilmiş komple. Bahçe çok şık duruyor. Güzel bir bakımdan sonra mükemmel bir bahçe haline gelecektir arkadaşlar burası. Hemen onun karşısında bir odamız daha var. Bu odaya da bakalım. Çok geniş bir oda burası da. 3.92'ye 3.92'ye 5 metre boyutlarında gerçekten çok geniş bir oda arkadaşlar. Çok geniş bir oda. Şimdi buraya yatak koyduğunuzda karşıya dolap, buraya bir makyaj masası. Burada bir balkon var ama bu balkon komple bu katı çevrelediği için birazdan diğer odadan bakacağız ona. Gayet güzel bir odanız olmuş olacak burada. Aslında şey de güzel. Yani şimdi yağmur yağdı, çok fena da bir yağmur yağdı. Bakıyorum her tarafına hiç rutubet, nem, su alması da yok. Eski evler genelde biraz daha sağlam oluyor bence. Devamında koridorumuz var. Koridorun hemen sol tarafında bir banyo lavabomuz daha var. Burası da çok geniş. Yine Japar'ın gömme rezervuarı burada. Geniş bir duşakabin. Çok geniş ya. Gerçekten çok geniş. Bu kadar geniş geniş banyo lavabolar gereksiz bence. Tamam güzel ama çok gereksiz. Çok geniş. Aşırı geniş. Yan tarafında bir odamız daha var arkadaşlar. Bu oda da güzel. Ama balkona bayılacaksınız. Balkon hepsinden güzel.
3.41'e 5.39 boyutlarında. 3.41'e 5.39 geniş güzel bir odamız var. Zemin rengi salonla aynı. Burada da geniş bir balkon var. Şimdi bu balkon böyle hilal şeklinde geliyor arkadaşlar. Hilal şeklinde geliyor. Buradan başlıyor. Bu odadan. Bu ikinci tanıttığım odaydı. İkinci odadan başlıyor. Böyle devam ediyor bu şekilde. Geniş geniş devam ediyor. Hiç durmuyor. Sürekli devam ediyor. Burada da böyle geniş bir alana çıkıyor. Şimdi buraya güzel bir aslında alan yapılabilir. Çünkü burası genelde köşede kalıyor. Şimdi kimseyi de görmüyorsunuz. O kadar da güzel ki. Yan tarafınızda ağaç var. Havuzdan falan gözükmüyorsunuz. Çok da güzel oluyor arkadaşlar. Değerlendirin burayı. Burası değerlenir. Şu an ne güzel oldu değil mi hava? Havaya bakar mısın? Şöyle bir gösterir misin çevreyi? Çok güzel oldu. Güneş vuruyor. Gün batımına yakın. Muhteşem bir renk var arkadaşlar. Dün bir abimiz aradı. Öyle diyor. Sürekli diyor artistlik yapıyordun diyor. Sıcak havada tişörtle geziyoruz falan diye diyor. Mont giymişsin diyor. Gerçekten çok soğuk. 2 gündür. Çok demeyelim de soğuk yani. Aşırı değil ama. Şimdi burada da bir odamız, bir teras var. İki tane teras var. Bir arka bir ön ama şimdi ben şöyle yapacağım. Burayı bir gösterir misin? Bu terası buradan göster. Hiç çıkmayalım oraya. Genelde orası bence kapatılıp güzel bir çocuk oyun alanı olur. Eğer evde çocuğunuz varsa. Burası da geniş bir oda. Gerçekten çok geniş. Biraz karanlık çıkıyor. Panjur kapalı burada. Geniş bir oda. Burada da giyinme kabini gibi bir yer yapılmış. Burası 5.36'ya 5.61. Buranın da açalım. İşte ses biraz rahatsız edebiliyor. Biraz da güç gerektiriyor. Ama yani zor da değil arkadaşlar. 7 yaşındaki bir çocuğun rahatlıkla yapabileceği bir olay. Öyle çok büyük bir güç gerektirmiyor. Yani çok zorlanmazsınız. Otomatik panjurlar da arıza çıkabiliyor. Şimdi onları da varsayarsak. Orada bir alan var. Giyinme kabini gibi. Orayı bir göstersene bak. Orada bir alan var öyle. Güzel bir alan aslında ama böyle kötü değerlendirilmiş. O dolap oraya olmamış. Ayakkabılık gibi duruyor. Değişmesi gerekiyor. Çok güzel bir görüntü var. Hemen terasa çıkalım. Terası gösterelim. Buradaki ortak kullanım lavabomuz da çok geniş.
Çok güzel. Yine Japar, yine GPD marka. Çok güzel bir alanımız var arkadaşlar. Şimdi alttan ısıtmalı dedik ya, burada da sıcaklık gelsin diye bunlar bırakılmış. Isı pompasıyla bunlar sıcacık yapıyor banyoları. Burada bak şu çok hoşuma gitti, görüyor musun? Yani sığdıramayız gibi düşünmemişler, duvarı kesmişler. Yani burada cam sığmaz demiyor. Tabii kolon değil bu. Duvarı kesmişler. Çok da güzel bir şekilde, bu damperli cam çünkü kırılmaz. Bu yüzden böyle yapmışlar arkadaşlar. Güzel de olmuş. Burayı açamadık. Bugün bizim moraller sıfırdı. Çünkü sosyal medya hesaplarımız hacklendi arkadaşlar. Burada da teller var. Çamaşır sermişler büyük ihtimal. Bunları biraz daha gerdirmek gerekiyor bu şekilde. Biraz daha böyle aldığınızda çok daha güzel olacak. Güzel bir terasımız var. Değil mi? Çok güzel bir terasımız var. Manzarayı bir gösterir misin? Gün batımı buradan harika gözüküyor. Denize yürüyerek gidip gelebileceğiniz bir mesafede. Burada satılık başka evlerin fiyatlarını söyle derseniz söyleyelim. 3 milyon 750 bin TL hemen arka tarafta var. Karşıda 3 milyon 500 bin TL var. Arkada 4 milyona var. Yeni yapılacak bizim kendi projemiz var. 3 milyon 250 bin TL. O da müstakil arkadaşlar. Karşı tarafta reklamını da yapmış olayım hazır yeri gelmişken. Aşağı tarafta bir tane arsamız var. Onu da defalarca söyledim. Arsanın satış rakamı 950 bin lira. İsterseniz alıp kendiniz de yaptırabilirsiniz. Ama o arsa küçük. Bu kadar büyük değil. Güzel bir villa. Şu villayı mal etmeye kalksanız. Dost gibi konuşalım. Nasıl yapacağız? Şimdi bu arsayı kaç alırız? Kaç lira eder bu arsa? 380 metrekare arsa. Tahminin ne eder? 2 milyon. Bence de 1.800-2 milyon civarında eder. Hadi 1.800 diyelim. Çünkü bu çevredeki 300 metrekare arsalar artık 1.600 1.700 deniyor. Aşağıda 2 milyonu da geçti. 2 milyon aldınız diyelim. Buranın maliyeti şu anki şartlar altında arkadaşlar böyle geniş bir evin maliyeti. Otomatik panjur yok bunun içinde. Akıllı sistem yok. Alttan ısıtma var. Aynı emsalini yaptık diyelim. Harcayacağınız rakam 1 milyon 300 bin lira civarında. Havuzuyla birlikte 1 milyon 300 bin TL civarında, garajıyla birlikte, ama böyle bir proje çizdiremezsiniz. Bu eski proje. Yeni projede bu kadar geniş balkonlar vermez. Bunun da altını çizelim. Hesap 3 milyon 800 bin lira. Ya da 3 milyon 500 bin lira. Aslında kârdasınız. 2 800 bin TL'den pazarlığı var buranın. Alacaksınız. Eksikleri yapalım. Yapalım beraber. Panjurları değiştirelim. Başka ne var? Mutfağı değiştirelim. Bitti. Bir de burayı kapattıralım. Bitti. Başka hiçbir şeye gerek yok. Hemen gelin oturun. Çok güzel bir yer. Bence kaçırmayın. Güzel bir yer. O kadar geniş odaları var. O kadar da güzel bir manzarası var. Manzarası derken evin kendinden bahsediyorum arkadaşlar. Bahçemiz geniş. Ön tarafta bak şöyle bir çeker misin? Kaldırımı bir çeker misin? Çok güzel çam ağaçlarımız var. Tamamen izole olmuş bir şekilde mükemmel bir villa sahibi olacaksınız. Kaç liraya? 2 milyon 800 bin TL. Bence hemen arayın. Kendinize çok iyi bakın. Telefon bilgilerimiz sağ alt köşede var arkadaşlar. Kaçırmayın burayı.